Merhaba arkadaşlar, Ertuğrul Gazi oyunuyla birlikteyiz. Yine yeni görevle beraberiz. Görevi öğren ve otuz birinci bölümde kalmıştık. Hemen göreve gidiyorum. Bakalım görevimiz ne olacak? Selçuklu hükümdarlık mührü tehlikededir. Bu gizli görev için özel olarak görevlendirildin. Harita işaretiyle gitmeli ve mührü almalısın diyor. Tek başımızayız. Büyük ihtimalle burada envanterde okumuz var. Oku kullanmadık hiç şimdiye kadar. Hiç şimdiye kadar oku kullanmadık. İhtiyacımız da olmadı. Hemen mührü almaya, önümüzdeki düşmanları yok etmeye gidelim. Burada geniş geri dönüş yolunda arkadaşlar düşmanları öldürmeye gerek yok demişsiniz. Deneyeceğiz onu geri dönüş bölümü olursa.
Ya Hak!
Tek başımızayız.
Allahu Ekber!
Tek başımıza da bunları alırız biz.
Allahu Ekber!
İki tane hallettik. Şimdi iki iki duruyorlar burada. iki iki nöbet tutuyorlar.
Allahu Ekber!
Vur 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 vur. Acıma vur.
Allahu Ekber! Haktır Allah!
Bunlar da tamam. Devam et. Yaklaşık on kişiye yakın kişi var büyük ihtimalle. dört kişi vurduk. dört, sekiz, on iki, on beş kişi vuracağız büyük ihtimalle. Ya da daha fazla.
Allahu Ekber!
Oku seçeyim bakayım. Biraz da ok deneyelim. Nereye attı onu?
Ya Hak!
Vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Ya Hak!
yirmi sekiz tane okum var.
Ya Hak!
Ama durarak attığı için pek de işe yaramıyor. Çünkü hasar alıyoruz. Şöyle kılıca, yine kılıçla vuralım.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Vur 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 vur. Hadi Zülfikar bitir şunları.
Allahu Ekber! Haktır Allah!
Bir tane kaldı. Onu da biçtik geçtik. Devam et. Yol neredeydi? Yolu kaçırmayalım. Geriye mi döndük? Şöyle mi gideceğiz? Yolu kaçırdım. Vallahi yolu kaçırdım. Yok yok, bu taraf bu taraf tamam. Yok hayır. Terse dönmüşüz. Dön geri. Dön geri. Dön geri. Evet, adamlar bu tarafta. dört, sekiz, dokuz kişi daha var. dokuz kişi daha var. Yanlış bakmadıysam haritaya. Yanlış tarafta olabilir. Geri dönmüşüm. Geri dönmüşüz. Tekrar bu tarafa dön. Öldürdüğümüz adamlar, cesetleri burada mı? Bu ağaç. Şunlar. Şöyle gidiyorum abi. Nereye gidiyorum ben de bilmiyorum. Haritada orası bizim bölgeymiş zaten. Şöyle gidelim bakalım. Karşıdaki kişi aynı. Yanlış tarafa dönmüşüz. Koş. Koş. Burada zaman kaybettik boşu boşuna. Koş.
Gelsin bakalım şunlar. Al. Al bakalım. İki kişi kolay.
Haktır Allah.
Bir tane daha vur ona. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur.
Allahu Ekber.
Güzel. Sıradaki. Sıradakiler gelsin. İki kişi daha var burada. Bunları da halledelim. Geliyor, geliyor, geliyor. Üç kişiymişler. Üç kişi.
Allahu Ekber.
Vur.
Haktır Allah. Allahu Ekber.
İkisine birden hasar vermiyor. Sadece bir tanesine vuruyor.
Allahu Ekber.
Ver. Vur. otuz birinci bölümde burada bitti büyük ihtimalle. Gelelim otuz ikinci bölüme. otuz ikinci bölümde görev gelsin. Selçuk hükümdarlık mührü tehlikeli gizli görevler olarak senin görevinden her aşağıya gitmeli. Mührü almalısın. Yine aynı görevin devamı bu. Aynı görevin devamı otuz ikinci bölüm. İki kişi var. İkisi de Moğol.
Allahu Ekber.
Zırhlı ikisi de. İkisi de zırhlı. Bir tane hallettik.
Allahu Ekber.
O da tamam.
Ya Hak.
O da tamam. Devam. Kalkanımız güçlü olduğu için canımız neredeyse hiç gitmiyor. İki tane Bizanslı var orada. İki tane Bizanslı. Onları da bitirelim. Vur.
Allahu Ekber.
Bitir şunu. Bitir bakalım.
Allahu Ekber.
Şunu da vur. Çekil aradan sen. Yat aşağı. Yürü. Şunu da al.
Allahu Ekber.
Şunu da al. Bir tane daha vurduk. Tamam. Gelsin sıradaki. Gelsin sıradaki Moğollar. İkili Moğollu var burada. Onları da alalım. Üç mü yoksa? İki.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Al şunu. Al şunu. Al şunu.
Haydır Allah.
Beş vuruşta öldü. Devam et. İki tane Bizanslı burada. Onları da halledelim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Haktır Allah.
Güzel. Devam et. Neredeyse yarısını geçtik. yüzde altmış, yüzde yetmişini geçtik. Sıradakiler siz misiniz? Üç kişi. Vay. Gelin bakalım.
Ya Hak. Allahu Ekber. Haydır Allah.
Canım az bir şey gitmeye başladı canım.
Ya Hak.
Hmm. Üç kişi olunca tabii ki sıkıntı oluyor.
Allahu Ekber.
Bitti mi? otuz ikinci bölümde bitti mi burada?
Bakalım şuraya gelince bitecek büyük ihtimalle ya da son adam bu mu? Geliyorum. Mührü alalım. Mührü aldık. Güzel. otuz ikinci bölümde bitmiş mi oluyor bu? Bitmedi mi? Ne yapacağız? Burada aldık mührü. Aynen bitti. otuz ikiyi de bitirdik. Geçelim otuz üçe. Gelsin görev. Hükümdar mührü başarıyla aldım. Bu görev için Saltuk Alp sana yardım edecek. Otobana geri dönmeli ve karşına çıkan düşmanları yok etmelisin. Şimdi bundaki düşmanları yok etmeden gitsek görev tamamlanıyor mu? Deneyelim. Direkt koşarak gideceğim. Bakalım görev tamamlanacak mı? Şuradan geçtim. Geçemedim. Şuradan geçtim. Şöyle gittim. Şuradan döndüm. Peşimde bir ordu var şu anda. Bakalım görev tamamlanacak mı? Döne, dönüş yolu. Düşmanları yok etmelisin diyor aslında. Normalde görev tamamlanmaması lazım. Ama deneyeceğim. Bir dörtlü grup daha burada. Bunların hepsi bana saldırırsa kesin öldürürler beni. Hiç kurtarma şansım yok. Devam edelim. Ne tarafa döneceğiz? Sağa mı sola mı? Şöyle sola döndüm. Bakalım doğru mu? Peşimde bir ordu adam var şu anda. Hayır. Buradan gidemiyoruz. Şu tarafa devam ettim. Büyük ihtimalle hepsini öldürmemiz lazım. Şu an bunlara girersem beni öldürürler. Kesinlikle beni öldürürler. Ölürsek baştan alacağız. Yapacak bir şey yok. Oo, şuraya baksana.
Allahu Ekber.
Vur. Vur bakalım. Vur. Arada kal. Canım öyle bir gidiyor ki su gibi can gidiyor. <laughs> Su gibi canım gidiyor şu anda. Birini öldürdüm mü acaba?
Haktır Allah.
Bir tane vurdum kaçtım. Bir tane vurdum kaçtım.
Haktır Allah.
Bir tane vurdum kaçtım. Vur kaç yapıyorum şu anda.
Ya Hak.
Vur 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 vur.
Haydır Allah.
Buradan faydalan vur.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Turgut Alp ölünce e, görev başarısız oldu arkadaşlar. Turgut Alp'in ölmemesi lazım. Bu gizli görev Selçuk Alp, e, Saltuk Alp, Saltuk Alp. Yanlış söyledim. Saltuk Alp'ın ölmemesi lazım. Bu yüzden de görev başarısız oldu. Şurada bir işaret daha var. Burada biri daha mı var? Şu işaret ne? Sen niye bizden gelmiyorsun? Sen de bizden gel. Neyse, bu sefer adamları tek tek öldürmemiz gerekiyormuş. Çünkü toplu birlikte geldiler, geldiler mi ben de ölüyorum. Gelin bakalım. iki iki halledelim. iki iki halledelim. üç üç de olabilir.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Otağa dön görevlerinde belki adamları vurmama gerek kalmayabilir. Bunda hepsini öldürmelisin diyor.
Haydır Allah!
Sen biraz geri dur. Benim canım bayağı iyi. Sen ölürsen görevde başarısız olacak. Vur bakalım.
Ya Hak! Allahu Ekber! Haydır Allah!
Vur. Bitir. Bitir.
Allahu Ekber!
Bitir. Bitir. Güzel. Devam. Bir üçlü grup daha var. Üçüncü gelmeden şunlar gelsin. O gelene kadar şunu bir tanesini bitirirsek daha rahat olur.
Allahu Ekber!
Güzel.
Allahu Ekber! Ya Hak! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Devam. Güzel gidiyoruz. otuz üç yaptık. Görevin neredeyse yarısı tamam. Şu Bizanslıları alalım. Bunlar kolay. Bunları hallederiz.
Allahu Ekber!
Vur vur vur. Bakma vur. Güzel. Şuna da vur. Şuna da vur.
Allahu Ekber!
Siz mi kaldınız sadece? Gelin bakalım. Gelin bakalım. Kaldır kafayı, görelim onları. Önce şu soldakilere yaklaşırsak diğerleri gelir mi acaba? Şöyle sollu gel. Sollu gel. Tek tek alalım onları. Dördü birden geleceğine tek tek geldiler.
Allahu Ekber!
Güzel. O gelene kadar birini indirelim.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Önüne geçeyim ki vurmasın ona, bana vursun.
Haktır Allah!
Allahu Ekber.
O da tamam. Bir tane kaldı. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel.
Haydır Allah.
Niye vurmuyor abi? Vurdu.
Allahu Ekber.
Evet. Bitti mi? otuz üçte bitti büyük ihtimalle. Aynen. otuz dörde geçelim. otuz dördüncü bölüme. Gelsin görev. Filmler bütün başarılarım bu görev gözü saldırı yardım edecek. Otağına geri dönmeli ve karşına çıkan düşmanları yok etmelisin diyor. Karşına çıkan düşmanları yok et görevi varsa mecburen bunları öldüreceğiz. Bir ikili grup daha, üçlü grup daha.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Haktır Allah.
Devam. İlk üçü hallettik. Gelsin ki diğerleri. Kaç kişi var orada? Çok adam var burada. Burada çok adam var. Dörtlü bir grup geldi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Şöyle önüne geçeyim ki ona vurmasınlar.
Haydır Allah.
Hasarı ben alayım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Güzel. Bir dörtlü grup daha gelsinler. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya Hak.
Sakın öleyim deme, sakın öleyim deme.
Allahu Ekber.
Güzel, devam. İleride yine bir grup var. Dörtlü bir grup mu acaba? iki iki dörtlü, aynen. Dörtlü bir grup daha var. Koş oğlum. Önce şu Bizanslıları alalım. Sonra Moğollardan alırız.
Ya Hak. Allahu Ekber.
Vur, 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 vur.
Allahu Ekber.
Bir ikili daha var. Bunları vurursak bölüm bitiyor büyük ihtimalle.
Ya Hak. Allahu Ekber.
Evet, otağa döndük mü otuz dördüncü bölümde bitiyor. otuz beşi de yapalım. otuz beşinci bölümü de yapalım. Aa, bu arada canım kendi kendine doldu sanki. Doluyor. Savaşmadığım sürece canım doluyor mu bilmiyorum. Az önce fullendi gibi gördüm. Yeni bölüme git, otuz beşi de yapalım. Ye gelsin görev.
Alp'ini başarıyla kurtardım. Bundan sonraki vazifen kayıp vermeden otağına gitmektir. Yoldaki pusulara dikkat etmelisin. Burada e, öldürmemem gerekiyor olur mu acaba? Deneyeceğim burada yine. Öldürmeden gideceğim arkadaşlar. Öldürmeden gideceğim. Yoldaki pusulara dikkat et diyor. Yoldakileri öldür demiyor bana. Yoldakileri öldür demiyor. Gidelim otuz beşinci bölüm. Bakalım bu şekilde bitecek mi? Şunun kafasından atlayacağım. Ha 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 ha. Direkt üstünden atladım. Direkt üstünden. Bakalım görev kabul edecek mi? Otağına git diyor çünkü. Senin de üstünden atlayacağım. Geliyorum. Direkt kafasına kondum. <laughs> Direkt kafasına kondum. Bakalım görev bitecek mi? Bitmezse de geri dönüp öldürürüz. Yapacak bir şey yok. En azından denemiş oluruz. Şöyle kestirmeden dön. Kestirmeden. Diğerleri peşime gelmediğine göre büyük ihtimalle görev kabul olacak arkadaşlar. Öldürmeden de görevi bitirebiliyoruz. Bakalım öyle mi olacak? Bayağı da bir yol var. Koş oğlum koş bakalım koş. Şöyle dön. Düz devam et. Evet. Bitiyormuş arkadaşlar. Adamları öldürmemize gerek yokmuş. Bu güzel. Bir daha onlarla uğraşmadık. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört ve otuz beşinci bölümleri yaptık. Yani beş tane bölüm yaptık. Yarın otuz altıncı bölümle devam edeceğiz. Ee, yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.